Minecraft ama beyaza dokunmak yasak. Şimdi başladık. Evet, beyazda hiç şu an dokunmuyorum. Dokunmuyorum. Bakın şunlar beyaz. Aha, <laughs> dokunmam tabii. Hoppa. Şundan devam edelim. Abi burada ne alaka kum var? Neyse arkadaşlar. Koş. İyi. Aa. Sıkı dokunayım deme. Git. <laughs> Bir tane kıralım abi. Benim ev yapmam gerek. İçeri bakalım. Ya hayır hayır. <laughs> Donarım donarım. Burada hep. Abi benim acil bir ev yapmam lazım. Şuradan hemen birazcık odun kıralım. Hadi. Ben hemen evimizi yapalım biraz. Bir tane çalışma. Buna ihtiyacım yok. İkişer tane kalmış. Şimdi abi ilk bir evin yerini belirlemeliyiz. Koş. <laughs> Bunlar beyaz sayılmasın ya bu. Oh. Abi her yer kışlık ya. Kış geldi ya. <laughs> Oğlum hadi ya. Bir düzgün yer bulmamam gerek. Neyse buraya yapayım, buzluğa. Buzlu ev gördünüz mü hayatınızda? Çok güzel. Bir inşallah görmemişsinizdir. Birazcık odun lazım bana. Oo, hadi hadi hadi. <laughs> Odun var burada. Oo, burada dolu odun dolu. Hadi. Şimdi dedenin kırılması bayağı sürüyor. Hayır ya kardeş. Hadi kırıl kırıl kırıl. Başka var mı? Ver ver ver, ne kadar varsa ver. Bu ağaçta da ne kadar vardı? Ver. Allah beyazı diyorduk. Buradan geri kaçalım. Al al al. Bunlar ne yapabilirim? Geleyim. Şuraya geliyoruz. A, kapı yapabiliyorum. Bu şu anlık. Çatı için şunlardan lazım ben. Ama evi gide gide genişletmem de lazım arkadaşlar. Ha, bu ara kum da lazım. Kum da hemen bir kırayım da ben. Ha, kum var Allah'tan ha. <laughs> Koş. Arkadaşlar şurada kum var. Ne güzel. <laughs> Abi ama kumları almak zor olacak. Annem. Hayır. Değmemem gerek. Hadi. Oh geldim. <laughs> Tamam şimdi şunu kıralım. Bunu kırmam gerek. Oluyorum deme yok. Kaç. <laughs> Değmedik. Değmedi ya baya. Şimdi birazcık da odun lazım bana. Gerçekten. Bir şey diyeyim mi? Ben nereden geldim? Heh. Abi hem ben buralara yakın olmalıyım. Her an kaybediyorum. Abi çiçek de var abi çiçek. Olmasaydı ben olmazdım. Ama karın üstüne niye geldi lan bu? Karları kıra kıra giderdim de gidemem. Aa, <laughs> almadan da alıyor. Dokunmadan da böyle oluyormuş. Buraları ekliyor mu? Yok, toprak da lazım. Toprak. <laughs> Allah. Düşüyorduk. Tamam bu kadar yeter. Alalım. Aha tohum. Yok. Tohum da lazım abi. Açlığımızın biraz yiyor gitti çünkü. Aa TNT varmış. Aa kumdan yapmışım. Yok şimdi ben nereleri kırsam? Mesela şuraya iki yeri kırayım. Bir de buraya. Bu iki yeri toprak ve çiçek. Güzel. Fena olmadı. <laughs> Şimdi gidelim odun meselesine. Allah'tan buralar öyle değil. Oh. Kırdık. Suda daha mı zor kırılıyor? Yoksa bana mı öyle geliyor? Bir tane bak dörtlü yaptım. Şimdi onar tane tahtam olduğuna göre ne yapsam? <laughs> Aa kurt. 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 Gel. Gel. Kırmamam gerek aslında. Şöyle gidelim arkadaşlar. Böyle böyle gideceğim. M sesleri geliyor. Ah. Şurada bedava. <laughs> Valla. Kurtlar bayağı bir başı kır.
Allah'tan yeşile dokunmak yasak değil. Yoksa ben öldüm öldüm. Burada çünkü yeşil birazcık fazla var. Neyse ben geri döneceğim birazcık. Korkmaya başladı burada. Belki. <laughs> Hoppa. Aa. Aa. Heh. Yes fidan. Bir tane ettiğim iyi oldu. Şimdi geçelim şu meseleye. Tahta var mı bende? Abi ben niye tahtayı pişiriyorum? Neyse ben tahtayla pişireyim. 4 tane pişecek zaten belli. Ama gene taksi. <laughs> Yapabiliyor mu? Ha. Ha o değil bu. <laughs> Ben ne yapacaktım unuttum. Ha, pişirecektim. Aa taş lazım. Kazma yapacağız. Benim aklım yok abi. İlk bir tane kazma. Nerede benim taş tahta? Yani şöyle şöyle aşağı inmeyi düşünüyorum. O niye? Kafama gelseydi öldüm ben. Ben kaya ha. Taş işte. Ver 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 ver. Hadi. Şimdi çıkabilirim. Taş baya bir lazım. Şuraya. Kaç tane? 6, 9 tane lazım bana. 9. Bir tane daha yeter. Sanırım. Birazcık fazla da. Kaldım. Anne beni kurtaran var mı? <laughs> Neyse. Şöyle şöyle gidebilirim de benim yemek açlığım geldi. Abi bir tane hayvan çıksın da öldüreyim ya. Dediğim olmasın. Oh. Kaç. Yemek var mı? Aha. Şurada var da. Gel. Gel. Gel bili bili bili. Gel bili bili bili. Gel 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 gel. Gel. Gel oğlum gel. Gel sen iyi. Bak. Bak sinir ettirme beni. Ölme. Kaçma kaçma sen yürüyebiliyorsun. Aa tavuk. Beyaz abi. Şuraya. Aha. Nasıl yapacağım şimdi? Kır. Gel. Sonunda yemek ye lan şunu. Oh be. Bir doyamadım ya. Şu ağaç da bir büyüse. <laughs> Ben niye onun yanlarını kırmıyorum? Hem su olsun. Ha şöyle. <laughs> Kırıyorum vallahi yanlarını.
O neydi az önce? Tilki gel buraya tilki tilki. Sende ne var? O ne? Tilkiden de yemek almam gerek. Tilkide yemek var mı yok mu? Belli değil. <laughs> Şimdi yatak lazım işte. Koyun abi ben bulamam. Şimdi ben geceyi geçiremeyeceğim. İçimden bir ses. Tamam, bir de şöyle koyacağım. Ben hemen bir tane ocak tam yetti lan. <laughs> Şunu pişireyim ben bari. Oh yan yan. Yan deli gibi yan. Ne? Bir tane. Mi? Ana. Ben beyaza dokunmak istiyorum. Ben kaçar. Uuu, dokundum. Hadi bay bay.